Bırak bırak bırak.
Peki abi.
Efendim. Alo. Alo. Bu bugün üçüncü oluyor. Kader Hanım bir fikriniz var mı? Acaba size geliyor olabilir mi bu telefonlar ha?
Nasıl da kıskanıyor hayta. Yok yok, kesin seviyor bizim oğlan bu kızı. Sevmediğini sahiplenmez bu kadar. Seviyor sevmesine de hep böyle iş ortamında bir türlü baş başa kalıp konuşamıyorlar ki. Hey, buldum. Kader, Zülfikar.
Ha, konuşacağız, seninle konuşacağız.
Efendim Müstesna teyze.
Ha, bak biliyorsunuz mu, evde hiç karabiber neyim kalmamış. Bir koşu gidip de Mısır çarşısından alsanız diyor.
Karabiberi mısır çarşısından alacağız.
He, birlikte gidip alıp geliverirsiniz. Hem gitmişken acık Sultanahmet'e Feshane'ye neyim de götürür gezdirirsin kızı. Konuşursunuz acık. <laughs>
Al işte yine başladı. Yok ya, bu böyle olmayacak. Kader, şu banyoya çıkıyorsun hemen. Eksik temizlik malzemesi ne varsa git onların bir listesini yap getir bana çabuk.
Peki abi.
Ya anne, bıkmadın değil mi şöyle konuşmaya ikide bir ya?
Aman ne var be? Ne bağırıyorsun öyle? Fena mı ettim? Acık vakit geçirin beraber diye yaptım. Kötü mü oldu? Avanak seni.
Heh, bir avanak olmadığımız kaldı, sağ ol ya.
Avanaksın? Haza avanaksın. Böyle sütten çıkma ak kaşık gibi kızı kaçıracak olursan bal gibi de avanaksın. Evladım akıllı ol biraz. Bu zamanda böyle yetiştirilmiş kız bulmak kolay mı? Çok güzel yetiştirmiş anası babası. Pırlanta gibi bir kız. Başkaları kapmadan açıl şu kıza. Konuş onunla.
Tamam. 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 Tamam konuşacağım, açılacağım, söz.
Tamam.
Ama benim de bir şartım var anne, kusura bakma.
Kabul. Neymiş o şartın söyle bakayım.
Sen de benim kardeşimle konuşup yüzleşeceksin.
Tamam. Kimmiş senin kardeşin? Hangi? <gasps> Hayatta olmaz. Hayatta görüşmem ben o kızla. Hem sen nerede konuştun görüştün bakayım o kızla?
Ya bir yerde gördüğüm falan yok. Ama merak ediyorum bak, açık söyleyeyim ha. Ne yer ne içer nerede kalır merakım var. Hem benim bir kere yarı kardeşim sayılır. Hatta babamdan dolayı öz kardeşim be. Ne yarısı?
Bana bak Zülfikar. Kardeşim kardeşim deyip keçilerimi saldırtma benim ortalığa ha. Nereden kardeşin oluyormuş? Baban bizi bırakıp gittiği günden beri senin baban değil. Onun için o kız da senin kardeşin değil. Yok yüzleşecekmişim de şeytan görsün üvey kardeşinin yüzünü.
Tamam anneciğim. Madem öyle şartlarımız kabul edilmiyor, bu işte burada biter. Sen de artık arkadaşlarının torunlarını falan seversin. Yapacak bir şey yok. Söyleyeyim yani.
Arkadaşlarımın torunlarını mı?
Vallahi anne kusura bakma. Hatta belki sana izin verirler, böyle parka marka götürürsün arkadaşların torunlarını.
Arkadaşlarımın torunlarını.
<laughs>
Ay, Zülfikar tamam. Peki kabul. Kabul.
Kabul. Aslan annem. Oh be.
Dur, benim de şartım var. Sadece bir kez görüşeceğim.
Ya tamam, bir kez bir kez geliriz.
Ay, Allah kahretmesin seni, yavaş ol sıpa.
Tamam gidelim, gideriz. Tamam.
Of Allah'ım.
Ee, nereye saklayacağız şimdi bunu?
Elbise dolabına saklasak orada kimse bulamaz.
Ya olmaz Nazlıcığım, Müstesna teyze dolabımızı düzeltirken görebilir.
Doğru. Buldum, yatağın altına saklayalım diyeceğim ama yatağın altı yok.
Of, okula geç kalıyoruz. Nereye koyacağız?
Aa buldum. Şu kirli sepetine koyalım mı?
Olur. Müstesna teyze kirlileri haftada iki gün alıyor. E, dün geldiğine göre üç gün gelmeyecektir.
Oldu. Hadi artık aşağı inelim daha fazla geç kalmadan.
Aslı ve Fitnat Hanım. Buyurun. Odama gelin lütfen.
Ay, ne oluyor?
Bir ses duydun mu?
Evet duydum. Aa, şuraya bak, şurada bir şey var. Hoparlör mü ne?
Hoparlör mü?
Bak bakayım.
Size söylüyorum.
Ne oldu?
Aslı ve Fitnat Hanım.
Kamera var orada.
Merhaba merhaba.
Ben büyücü Şahmercan. Odamda sizi bekliyorum.
Tamam geliyoruz geliyoruz.
Geliyoruz geliyoruz hemen geliyoruz.
Şurası herhalde değil mi? Aa, kapıyı çal kapıyı.
Girin.
Merhaba efendim.
Merhaba. Ee, şey, kapatayım kapıyı.
Buyurun. Size yardımcı olayım. Oturun.
Ah merhabalar efendim. Ee, biz tavsiye üzerine geldik Şahmeran Hanım. Ay metinizi o kadar çok duyduk ki vallahi.
O halde ücretimin de bin dolar olduğunu duymuşsunuzdur.
Bin dolar mı?
Ah.
Parayı peşin alıyorum.
E, parayı peşin mi alıyorsunuz? <laughs> E, ben yanıma fazla almamışım
Canım veriver hadi o zaman.
Parayı önceden alıyorum ki bir kısmını da yardımcılarıma veriyorum.
Aslı'cığım.
Yardımcılarınız mı? Aa, ben kimseyi göremiyorum burada. Ha, aşağıda kapıyı açan çocuk mu, onu mu diyorsunuz?
Cinleri, perileri siz göremezsiniz. Onları sadece ben görürüm. Çünkü patronuyum onların. Birlikte çalışıyoruz. Profesyonelce iş yapıyoruz. Ben onlara paralarını öderim. Onlar da müşteri birisinin kendisine aşık olmasını mı istiyor? Aşık ederler.
Bildi, görüyor musun? Bildi.
Hah, işte ben de tam o konu için gelmiştim efendim. Benim de aşık olduğum bir adam var ve fakat...
Ya.
Önce parayı alayım.
Öyle mi? E, zaman yapalım ödemeyi Aslı'cığım. Ben yanıma fazla almamışım her zamanki gibi. E, sen veriver sonra ben Kıvılcım'ın devamsızlığından keserim onu.
E, olmazsa sonra geliriz Fitnatçı.
Ah, saçmalama Aslı bu kadar ya.
E, peki o zaman.
Şurada bir yaklaşık o kadar para olacak da şeyi çok merak ettim ben.
Ver, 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 ver.
Bu cinler periler ne yapıyorlar bu kadar parayı, ne de olsa uhrevi dünyadan onlar değil mi?
Aslı, vallahi çarpılacaksın, öyle kalacaksın ha. Kapa çeneni.
Evet. Şimdi hoşlandığınız beyefendiden bahsedebilirsiniz.
<laughs> Efendim şimdi ben son derece yakışıklı, mağrur ve de gururlu bir adama aş... Şimdi aşığım fakat bir tane sarışın büyücü var onun peşinde. Yani büyücü derken yanlış anlaşılmasın. Sizin makamınızda ondan büyücü diye söz etmek biraz abesli oldu ama e, o böyle şapkadan tavşan çıkarma falan yapıyor kendi çapında.
Sadede gelelim.
Gelemiyorum efendim.
Ay bağırma kadına.
Pardon. Gelemiyorum efendim. Zira e, şey o sarışın büyücü Burak'cığımın peşinde olduğu için bana bir türlü aşık olamıyor.
Anlıyorum. Yani görebiliyorum bütün bu söylediklerinizi. Şimdi bekleyin. Al. Sana büyü remiksi yaptım. Bunu o aranıza giren sarışının cebine koyacaksın çaktırmadan. Anladın mı?
Ha, remix mi? E, e, şimdi ben bunu o sarışın büyücünün cebine koyunca Burak Bey bana aşık mı olacak?
E öyle diyor işte Fitnat. Olacak. Ama sen yine bana geleceksin. Ama bu sefer sadece beş yüz dolar. Kontrol yarı fiyat.
Ha, geliriz değil mi Aslı?
Ya ben yani müsait olursa ama bakarız rutin kontrollere sen tek başına gelsen daha iyi olur aslında.
Vallahi korkarım ben, olmaz beni yalnız bırak.
Ama tamam Fitnat, tamam geliriz. Ee, biz kalkalım o zaman ha?
İyi günler, iyi günler. Teşekkür ederiz. Yine bekleriz inşallah. Güle güle kızım. Kolay gelsin. Ay, bir kurbağa düşmüş buraya bacağı.
Müstesna Aslı nerede? Neden kahvaltıyı inmedi?
Sabah erkenden çıktı Ekrem Bey.
Allah Allah, bana bir haber vermedi. Cep telefonu da kapalı.
Ay bu kurtulmak için kaçmıştır bence.
Kıvılcım bari sofrada düzgün davran. Bir haber bırakmadı mı?
Hayır Ekrem Bey.
Allah Allah. Neyse gelince beni arasın o zaman, olur mu?
Söylerim Ekrem Bey. Ha, sıcak çay ister miydiniz?
Yok teşekkür ederim, kalkacağım. Ha, kızlar, Aslı yengeniz harçlıklarınızı verdi mi? Evet, böyle utangaç utangaç durduğunuza göre vermedi herhalde.
Ekrem bunlar mı utanacaklar? Bunlar ne yapıyor biliyor musun? Senin verdiğin ocağının paraları gidiyorlar dilencilere, yaşlılara veriyorlar. Ay diyorum bunlar keriz.
Kıvılcım, kardeşlerine doğru düzgün davran.
Onlar senin kardeşin değil Kıvılcım. Onlar senin hiçbir şeyin.
Ekrem onlar benim kardeşim değil. Onlar benim hiçbir şeyim. Hatta <laughs> benim.
Hadi yavrum, hadi. Odana çık sen odana.
Allah Allah. Ne oluyor bu kıza böyle?
Ee, büyüyor Ekrem Bey. Genç kız oluyor.
Benim bildiğim insanlar büyüdükçe akıllanır. Bu giderek tuhaflaşıyor. Neyse siz Kıvılcım'ın kusuruna bakmayın kızlar, tamam mı?
Önemli değil. Biz onu her haliyle kabul ediyoruz zaten.
Hepimiz.
Ay. Yok şekerim yok. Bu kadın gerçek bir büyücü. Öyle olmasa bin dolar almaz değil mi?
Aşk olsun yani tatlım. <laughs> Buraya gelen herkes çok memnun. Söylüyorum sana elli kere. Ay düşün Seda Sayan, Petek Dinçöz, Bülent Ersoy hepsi buraya geliyorlarmış.
Ne diyorsun? Referans sağlam o zaman.
Ben seni çürük yere getirir miyim Fitnat? Ha? Getirir miyim?
Canım teşekkür ederim. <laughs> Bekle beni Burak'cığım. Ah, vuslata beş kaldı.
Sen e, Burak'la muradına er de bakalım onu bir görelim. Sonra ben de şu evden göndermek için bir büyü yaptırayım diyorum.
Aa şekerim, o zaman sen biraz pazarlık yapacaksın. Üç kişiyi iki bine bağlayıver. Ne yani, büyüde kampanya olmaz diye bir kural mı var?
Hiç değil mi?
He?
<laughs>
Heh, Kader.
Efendim abi?
Ya abi abi amma çok alıştı ağzına ha.
Canım kimse yok ki.
Ya yoksa yok. Hem yarına kadar sabret. Yarından sonra bol bol abi dersin artık.
Nasıl yani? Yarın ne olacak ki?
Vallahi ben anlamam. Söyleyeceğim yarın anneme ya.
Ne? Söyleyeceğim mi? O ne diyecek peki? Kızacak mı acaba bana? He, belki de hata yapmışım der bağrına basar ha. Ay babama kızıp beni bıçaklamaya falan kalkmasın. Yapar mı sence abi?
Ya saçma sapan konuşma be. Başladın yine makinalı tüfek gibi. Bir sus kızım. Aa, ben annemi biliyorum. İlk başta arıza yapacak. Bağıracak, çağıracak. Hem ondan sonra kızın sen olduğunu öğrenince seni sevecek. Yelkenleri suya indirecek. Görürsün.
Ay inşallah. Ya yelkeni indirmez o suda beni boğuverirse.
Yok o kadar.
Hadi söyleyiverdim müstesna.
Öyle etrafından silinmez. Bunu böyle kaldıracaksın, altında sileceksin. Ne o ya?
Yok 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 siz bozmayın, devam edin çocuklar, devam edin konuşmaya, bana aldırış etmeyin. Ben sürahiyi almaya gelmiştim ha. Hadi hadi siz devam edin, konuşun konuşun.
Sürahi. Annem de yedi. Herkes bir bozdu.
Na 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 na, Selena, na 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 na, Selena, na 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 na, na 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 na, Selena, Selena, na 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 na, Selena, na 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 na, na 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 na, Selena.